Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu öküzle öküzlerime bu suratla Demir Adam oynayacağız. Cal Suit yazacağız hemen. Öyle Demir Adam marklar geliyor. Mark 80. Mark 80 yok da. Çünkü Mark 43'e doğru gitmişti sanki. 43. 43'te bırakmıştı Demir Adam, orada ölmüş. Evet, 43'müş. Mark 43. Bu en yeni kostümü. O yüzden bu biraz değişik olacak. Bakın. Çok değişik değil mi? Çok değişik. En iyi kostüm. Ya. Oğlum çok iyi gidiyor lan. Mark 43. Aferin koçuma. Ben yanlış bir şey mi yaptım? Ama maskemi çıkardım. Bak şimdi. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Böyle de geri geliyor bakın. Mesela buraya geldim, yine Cal Suit yazdım. Yine geri geliyor. Bakın parçaları geri geliyor. Biraz maskesiz dolaşalım biz. O şekli göremedim. Ama arkadaşlar niye bu çok böyle biliyor musunuz? Böyle böyle gelmiş. Arkadaşlar bu en yeni kostümü. Bakın şimdi size başka kostümünü göstereyim. O daha çok iyi. O daha çok kötü biraz. Bakın arkadaşlar böyle şey çıkıyor. Aha. Burada karmaşa ben. Kardeşim. Mesela Mark 21'i çağırayım. Abi bana gelmeyin abi. Tam da kostümüm geliyordu lan. Ayıptır ayıp.
Mark 23 bilmiş. Bu ne lan? Kafa sallıyor. Cıkkırve, cıkkırve, dele la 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 oraya, cıkkırve, cıkkırve. Kafanı sallama oğlum bir. Kafa salla, kafa salla. Bu kostüm de kötüymüş. Ben kostümü buraya bıraktım. Ne olacak kostümü? Şimdi sen nane yemedim mi? Hemen girelim. Cal suite'imizi. Bir de arkadaşlar bunu bazılarınız bilmeyebilir Cal Suite. Burada Cal Suite yazarken marklar çıkıyor. Cal Suite depo yazarken de bakın. Başka şeyler çıkıyor. Arkadaşlar zaten nerede? Bak Poweron yazmış. Centro OD yazmış. Poweron. Bu kadar Cal Suite. Mark 19. Mark 19 ne lan? Ne tip tip bakıyorum lan? Babanız gelsin. Bu başka. Burada demirler var. Altın var bunun. Şimdi sen nane yemedim kaç. Onun kostümü benimkisinden çok iyi. Kaç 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 kaç. Kaçın. Şuraya sıkın. Bir de saklanabilsem iyi saklanacağım arkadaşlar. Lazım lazım. Öldüm. Arkadaşlar başka bir şey oynayalım mı? Sıkıldım. Çok sıkıldım.
Arkadaşlar tam da videoyu bitirecektim. Tam da videoyu bitirecektim. Arkadaşlar video bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.